Herkese yeni bir PUBG Mobile bölümünden selam dostlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Sanhok'a gidiyoruz. Sanhok'ta Painan'a ineceğim. Neden Painan diye sorarsanız bootcamp varken ben Sanhok'ta hiç işaret fişeği atmadım dedim. Duyumlarıma göre Sanhok'taki işaret fişekleri Painan'daymış. O yüzden ben de şöyle Painan'a doğru indim. Evet, şimdi gelen kimse yok. Da henüz göremiyorum ama Painan'da daima en az iki takım olur. Evet, şöyle arbelet, fasafiso temel ihtiyaçlarımızı giderdikten sonra adam avına çıkacağım. Evet, bir ses aldım. Evet, gördüm. İki kişi. Biri gitti. Kankan nerede? Hop, o da burada. Temiz. Ha, işaret fişeği, evet, gördüğünüz gibi. Demek ki dedikodular doğruymuş. İşaret fişeğimizi aldık. Şimdi şurada pat... Lan mermi nerede? Mermi. Mermi kankanda mı? Ya bunda değil. Ha? Hadi bakalım. Parti başlasın artık. Açılışı yapıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, gördüm. Eve girdi. Aha, aha geliyor. Oğlum o fişek benim. Okey. Nerede arkadaşına info ver gelsin. Hadi. Aha geliyor. Gel. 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 Dur.
Güzel loot. Bizim paket inmedi mi daha ya? Aha geliyor. Geliyor gönlümün efendisi. Hadi şunu alırız. Arabamız da burada. Daha da burada zaten adam madam olmaz. Boşuna beklemeyelim. Alıp yolumuza bakalım. Of, AVM'm de gelmiş. Aha. Oğlum ne yapıyorsunuz burada? Bak arkadaşı da içeride. Gel arkadaşını al yoksa öldüreceğim ha. Gel. Bombam da yok ki bir tane sal aha geliyor. Aferin. Arkadaşını seviyormuşsun. Oha mermi bitti lan. Aha ses var. Of, o, tamam. Bot bot bot. Tamam sakin. Nerede? Ben. Bu mermi lazım. Mermi mermi. Oo, bir ekip daha. Gel. Evet. Kankam var mı? Bir ses daha var. Şurada canımı basmam lazım. Bir çatışmayı daha bu canla göze alamam. Ah, bir bot daha. Oo. Dur hele dur. Ortalık karıştı. Of of, bu banaydı. Sen onu öldürme. Ha? Evet. Vay be. Burası bootcamp'e döndü ha. O. Evet. Bot sandım ilk başta ama ta ki Suudi Arabia bayrağını görene kadar. Bir de zıpladı. Benden uçan kaçan kurtulamaz oğlum, bunu öğrenemediniz mi? He?
Oo. Oo. Solda bir takım gördüm. Kimuz da onların kankası olabilir. Evet. Birini aldık. Bir ses daha var. Şurada bayılttığım nerede? Evet. Of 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 of. İyi vurdu. Acil canımı toparlamam lazım. Çünkü aşağıda öldürdüğüm kişinin bir takımı vardı. Onu gördüm. He. Al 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 al. Onlar yukarı doğru gelecek. Çünkü intikam istiyorlardı. Evet. Evet, bu bot değildi. İlk sıkan bottu. Evet, Muhammed Nasar'ı demin bayıltmıştım. Yine biri kaldırmış. O zaman bir kişi daha var demek. Nerede o? Of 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 of. Ben dedim. Heh. Şu 1 2 3'ü sanki bir önceki oyunda bir daha mı öldürmüştüm ben ya? Hatırlayamadım. Neyse bir kayıtlara bakacağım, arşivlere. 1 2 3 diye birini öldürmüştüm. 1 2 3 Hamil. Bot gibi dolanıyordu hatta. Dur bakayım, bulursam size göstereceğim onu tekrar. Adam diyordur ne çektim be şu Matsius'tan var ya. Ah ah. Evet. Bu ne yapıyor? Tamam, o ölmeyecek. Yattı. Şu an ben onu göremiyorum. En iyisi yukarı. Koş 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 koş. Çift tanelerdeyiz. Kalan 10 leş 17 ise bu oyun bizim. Tamam. Çift tanelerde her zaman leşim kalandan fazlaysa oyunu alıyorum bir şekilde. Oo, baygın baygın. Dur şunun acılarına bir son verelim. Scotland 007. Buradaki nerede? Gel seninle yarım kalmış bir hesabımız var hadi.
Oo, ne ara geldin lan? Sinsi. Yılan. Ne ara geldiğini bile göremedim ha. Nerede? Tamam, çimlerde onu biliyorum, yatmış ama. Hangi bayıra uzandı? He? Aha. Gördüm. Gördüm. Hop. Uf, çantaya gitti ha. Kafası zannet. Fazla zıplama. Havada indiririm Ali. Şu bayırdan aşağı doğru bir arkadaş gitti. Kamuflaj giymiş. Şimdi onun peşindeyiz. Bakalım ne yanına gitti. Tekti zaten. Arkadaşı yoktur diye umuyorum. Uf. Birini indirdi. Kamuflajlı tehlikeli acı. Dur bakalım nerede? Dur şimdilik. Aha. Tamam, gördüm. Hadi bay bay. Oo, oo, oo. Evet. Of of of. Evet, ona sıkmayıp bana sıktığına göre bunlar takım. İşimiz zor. Alan dışındayız. Alan onlarda. Evet, takıma karşı sıkı bir mücadele vereceğiz ama önce bir elemanlarını götüreyim. Evet, bir gitti. İkinci yılan da gitti. Kaldı iki onlarda tam alanın içinde. Niye birisi bu bayırda birisi o bayırda anlamadım. Herhalde bir orayı arıyor. Of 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 of, ulan ulan ulan. Neyle atıyor lan bu? Bak bak ya, canıma bak hele. Arkadaşlarını öldürdüm, sinirlendiler ha. Dur şimdi dur. Göremiyorum. Halen daha nerede olduklarını bilmiyorum ama aşağıda değiller. Of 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 of. Lan oğlum. Lan bu adam neyle atıyor öyle? Güdümlü mermi atıyor ha. Alana girmem lazım ama. Alan peşimde ama bunlar yemin etmiş beni sokmama ya. Şu canımızı bir toparlayak ya. Oğlum bu oyunu alacağım. Bu oyunu alacağım.
Bir göreydim nur yüzünüzü. Şimdi dur. Bir taktik geldi aklıma ama. Sağa geçeceğim ama solu bir sisleyeyim. Soldan çıkacağım zannetsinler. Sola baksınlar, ben de sağdan topuk yaparım. Nasıl fikir ama hadi yine kaptız taktiği siz. Hadi şimdi sağa. Evet. Of of of, hayır hayır, taktik yemedi. Oğlum adamlar cin ya. Bak bak. Bak bak. Bombalamasyon he. Oğlum taş kırılmıyor, boşuna sıkmayın. Bir bomba da ben atabilir miyim arkadaşlar? Alın ama. Ula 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 ula, kaç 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 kaç. Yok abi yok ya. Bunlarla işimiz zor ya. Bak bak. Tamam. Bayırda olduğu garanti fakat göremiyorum hala. Ya bu Sanhok'ta çimleri biraz kısalsınlar ya. Aha aha. Biri pusa geçti. Dur dur dur. Birini alırsam diğeri kolay. Evet, Chuck Norris gitti. Ehe. Kaldık mı teke tek? Hadi bakalım. Bunu istiyordum. Bak bak, Chuck Norris beni öldür diye yanıma geliyor. Aha. Gördüm. Dur dur dur. Heh. Gel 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 gel. Hop. Bu iş bu kadar. 24 leşle hop bir MVP fotosu alalım. Evet güzel. 24 leşle Sanhok'u temizledik. 24 leş. Bir de ben 25 haritanın 4'te 1'i yani. Siz de bir bant kalın.